Merhaba, bu özel yayınımız doğrudan Ahmet'le Muhabbet kanalı izleyicileri için. Hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de gündemi epey sarsan bazı kritik dijital güvenlik meselelerine ve bunlarla bağlantılı olduğu iddia edilen skandallara biraz daha yakından bakacağız.
Evet, merhaba. Gerçekten de önemli konular bunlar.
Elimizdeki kaynaklar özellikle e-Devlet sistemindeki bazı zafiyetlere, sahte diploma iddialarına ve hatta vatandaşlık süreçlerindeki usulsüzlüklere işaret ediyor. Nevşin Mengü'nün aktardıkları var, ilgili iddianameler var. Gelin bakalım nedir bu işin aslı astarı?
Tabii yani birbiriyle bağlantılı ve düşündürücü gelişmeler aslında. Hepimizin sıkça kullandığı, güvendiği dijital altyapımızın sağlamlığıyla ilgili ciddi sorular ortaya çıkıyor. Kaynaklar da bu endişeleri somut olaylarla destekliyor gibi.
O zaman hemen başlayalım. En çok konuşulan başlıklardan biri e-Devlet sisteminin, yani hayatımızı kolaylaştırması gereken o sistemin defalarca hedef alınmış olması.
Evet.
Kaynaklarda öyle iddialar var ki, Cumhurbaşkanı dahil vatandaşların kişisel verilerine ulaşıldığı, sistemin adeta delindiği söyleniyor. Bu sadece basit bir veri sızıntısı değil sanki, değil mi? Yani bu bir milli güvenlik meselesi gibi duruyor.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Kaynaklar da zaten bunu sıradan bir sızıntı gibi görmüyor. Hatta daha ileri gidip BTK Başkanı gibi, yani Bilgi Teknolojileri Kurumu Başkanı gibi çok kritik bir ismin e-imzasının kopyalandığını söylüyorlar.
İmza mı? Yani dijital imza mı?
Evet, dijital imza. Resmi işlemler için kullanılan o dijital kimlik. Bunun kopyalanıp sahte işlemler yapıldığı belirtiliyor. Bu hani sistemin temelden bir manipülasyona açık olabileceği anlamına geliyor.
İnanılmaz.
Hatta kaynaklarda bir not var, Hollanda gibi bazı ülkelerin işte tam da bu tür veri sızıntısı riskleri yüzünden bu kadar kapsamlı dijitalleşmeye biraz daha mesafeli durduğu yazıyor.
Anladım. Tabii bu kadar zafiyet konuşulurken bir de dijital seçim falan gibi fikirler de gündeme gelince insan daha da endişeleniyor.
Aynen öyle. Güvenlik endişelerini artırıyor haliyle.
Peki, bu e-Devlet açıklarıyla bağlantılı olduğu söylenen bir de sahte diploma skandalı var. Bu nedir tam olarak?
Şimdi kaynaklara göre bir şebeke bu e-devlet sistemindeki açıklardan faydalanarak akla hayale gelmeyecek işler yapmış.
Ne gibi mesela?
Mesela ehliyet sınavını geçemeyen birini geçmiş gibi göstermek veya üniversiteyi bitirememiş birine sahte diploma, mezuniyet belgesi düzenlemek.
Yok artık.
Daha da vahimi, depremde hayatını kaybetmiş vatandaşların kayıtlarının bile bu işler için kullanıldığı iddia ediliyor.
Bu korkunç bir şey. Bir de Abdülhamid'in torunu olduğunu söyleyen Kayahan Osmanoğlu'nun adı geçiyor galiba.
Diploması iptal edilmiş.
Evet, o detay da var kaynaklarda. Ziya Kadiroğlu diye bir isimden bahsediliyor bu şebekenin lideri olduğu ve daha önce de benzer suçlardan, hatta galiba tam da bu suçtan 5 yıl ceza aldığı belirtiliyor.
Yöntem yine aynı mı peki? E-imzalar falan mı?
Aynen öyle görünüyor. Yine bu kopyalanan e-imzalarla sisteme girip sahte kayıtlar oluşturdukları anlaşılıyor. İddianamede yaklaşık 270 tane e-imzanın bu şekilde usulsüzce üretildiği yazıyormuş.
270 tane.
Evet. Ve işin ilginç yanı bu açık sadece diplomayla sınırlı kalmamış. Benzer bir yöntemle yabancılara usulsüz yollarla vatandaşlık verildiği de iddia ediliyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki değeri çok daha düşük olan bazı mülkler sanki vatandaşlık için gereken 250 bin dolar sınırının üzerindeymiş gibi gösterilmiş. Hatta para transferlerinin bile sahte belgelerle ayarlandığı, bu şekilde vatandaşlıklar verildiği söyleniyor. Hem diploma hem de vatandaşlık konusunda artık savcılık iddianameleri hazırlanmış durumda.
Peki tüm bunlara bakınca, yani e-devlet açıkları, sahte diplomalar, bu vatandaşlık meselesi, bunlar ayrı ayrı olaylar mı yoksa daha büyük bir resmin parçaları mı? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
İşte kritik nokta burası aslında. Kaynaklardaki genel eğilim bunların münferit olaylar olmadığı yönünde, daha çok yapısal bir soruna, sistemik bir zafiyete işaret ediyor gibi.
Yani?
Yani e-devlet sistemindeki, özellikle de bu e-imza güvenliğindeki tek bir temel zafiyetin eğitimden tutun da vatandaşlık işlemlerine kadar birçok farklı alanda bu kadar geniş çaplı sahteciliklere kapı araladığı anlaşılıyor. Bu da aslında Türkiye'nin temel dijital altyapısındaki bir kırılganlığı gözler önüne seriyor. Hatta kaynaklarda CHP'li bir siyasetçinin ifadesi var. Durumu Türkiye'nin dijital egemenliğine açık bir saldırı olarak nitelendirmiş.
Anladım. Peki güvenlik önlemleri, yani neden bu kadar kolay olmuş bunlar? Kaynaklarda mesela biyometrik doğrulama, hani parmak izi, yüz tanıma gibi ya da blockchain gibi daha güvenli teknolojilerin eksikliğinden bahsediliyor mu?
Güvenlik önlemlerinin yetersizliği kesinlikle vurgulanıyor, evet. Ama kaynaklarda dikkat çeken bir başka boyut daha var. O da biraz kültürel bir tavır belki. Hani biz şerbetliyiz, bize bir şey olmaz gibi bir yaklaşım. Belki de bu rahatlık, tespit edilen teknik açıkların neden bu kadar kolay ve sürekli istismar edilebildiğine dair bir ipucu veriyor. Sonuçta vatandaş olarak güvendiğimiz, hayatımızı kolaylaştırsın diye kullandığımız sistemlerin bu kadar kolay manipüle edilebilir olması hepimizin güvenini sarsıyor. Düşünün, yani dijital güvenliğin en tepesindeki BTK başkanının bile e-imzası kopyalanabiliyorsa durum gerçekten ciddi.
Evet, gördüğünüz gibi bugün ele aldığımız kaynaklar gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken oldukça ciddi bir tablo ortaya koyuyor.
E-Devlet'teki açıklar, eğitim sistemini etkileyen sahte diplomalar, vatandaşlık süreçlerindeki şüpheler, hepsi birbiriyle bağlantılı görünüyor. Acaba bunlar buzdağının sadece görünen kısmı mı? İnsan bunu sormadan edemiyor.
Kesinlikle. Bu durum ister istemez şu soruyu akla getiriyor. Acaba güvendiğimizi sandığımız bu dijital sistemlerde bugün konuştuğumuz bu açıklardan ve suistimallerden başka bizim henüz farkında olmadığımız ne gibi riskler, ne gibi görünmeyen tehlikeler yatıyor olabilir? Bu sanırım hepimizin üzerinde kafa yorması gereken bir soru.
Ahmet'le Muhabbet kanalı izleyicileri olarak bu detaylı incelemeyi umarız faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer bu tür içerikleri daha fazla görmek isterseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve tabii ki yorum yapmayı unutmayın. Sizin desteğinizle daha fazla konuyu mercek altına alabiliriz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.